Sosyoloji Bölümü ve değerli hocalarının Hilmi Ziya Ülken Hoca'ya vefayla düzenlemiş oldukları bu sempozyum için kendilerine teşekkür ediyorum. Hilmi Ziya Hoca'yı da vefatının ellinci yılında rahmetle yad ediyorum. Şimdi Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi hocanın çok en çok dikkat çeken metinlerinden biri. Daha genel olarak da Türk düşüncesi tarihi çalışmaları açısından Hilmi Ziya Ülken'in yeri son derece önemli. Şunu biliyoruz, Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi eseri aslında Türk Tefekkür Tarihi başlıklı bin dokuz yüz otuzlarda yazdığı metnin devamı niteliğinde. otuzlar aslında hocanın düşüncesi açısından bin dokuz yüz otuzlar son ellileri hocam karakterize etti. otuzlar son derece önemli çünkü aslında vefatına kadar süren kariyeri boyunca bence onun düşüncesini derleyip toparlayan temel fikriyatın ya da ilke, ilkesel diyelim metinlerin yazıldığı dönem. Bunlar örneğin işte aşk ahlakı, tercüme üzerine hocamın biraz önce takdim edeceği metin, insani vatanperverlik ki onun Anadolucu milliyetçiliğin zannederim Cumhuriyet döneminde soyut bağlamda hakimiyette yeniden gündeme gelecek olan çerçevesinin temellerini, ilkelerini sunuyor gibi. Dolayısıyla otuzlarda bu çok önemli metinler var. Bunlardan biri de Türk Tefekkür Tarihi. Ve bin dokuz yüz altmışlarda, bilmiyorum yanlış mı olur, ben öyle görüyorum. Aslında altmış beş sonrası dönem hocanın to- toparlanma arayışı. Yani kendi düşünce sistematiğini, kariyerini toparlama arayışına girdiğini ben e, düşünüyorum. Bunun en ciddi örneği bin dokuz yüz yetmiş birde yayın üçüncü defa basılan Aşk Ahlakı kitabı. Çünkü ona hem dili yeniden gözden geçiriyor, ön sözler, kitabın bin dokuz yüz otuzdaki yayınından itibaren kitap hakkında söylenenler, ne dediler başlığı altında, arkaya açıklamalar vesaire. Yani artık herhalde kitabı son defa kalıcı bir biçimde kurmuş. Bir de aşk ahlakının yeri, önemi, yani sistematik, özellikle felsefi ve sosyolojik düşüncesi açısından. Sonra bin dokuz yüz altmış altı Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi. Aslında bu bin dokuz yüz otuzlarda müjdesi verilmiş bir kitaptır. Ömrü vefa etmiyor yayınlamaya. Hakimiyet de aslında o mertebeler devletiyle bir anlamda müjdesi verilmiş. ellilerde bazı metinlerinde isminden çalışıldığından bahsedilen bir metin. Dolayısıyla Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi de o toparlanma arayışının bence bir ifadesi gibi görünüyor. Ve Türk tefekkür tarihinin devamı olması, aynı zamanda da zaten eserin Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihinin ön sözünde eserin hem devamı olduğu, ayrıca başka problemler de. Yani çok önemli bir metin aslında düşünce tarihçiliği bakımından olduğu kadar Hilmi Ziya Hoca'nın kariyeri açısından da. Şunu da belirtmekte fayda var. Hem sistematik düşünüşünü gösterdiği kadar, yani Doğu-Batı ikilemi arasında Tanzimat'tan itibaren sıkışıp kalmış olan Türk entelektüelinin meseleye nasıl bakması gerektiğine ilişkin bir model sunması açısından da, yani Türk düşüncesi tarihi üzerine düşünülmesi, eleştirel gözle okunması gereken hem Türk tefekkür tarihi hem de Türkiye'de çağdaş düşünce tarihi metinleri. Bununla şunu kastediyorum. İslam düşüncesi çalışmalarını da Türk tefekkür tarihi çalışmalarının zemini olarak değerlendiriyor. Yani pek çok meseleyi tartışırken, örneğin ıstılahlar ya da terimler sorunu tartışırken diyor ki bir yandan İslam medeniyetinden geliyoruz. Efendim bir yandan diyor batıya doğru yönelmişiz. Eski terimlerimiz var Arapçadan. Yeni batıdan gelen terimler var. Bir yandan da Türkçe'de yeni terimler üretiyoruz falan gibi. Dolayısıyla bu perspektif, yani Türk tefekkür tarihinin nasıl kurulması gerektiği, Doğu ve Batı arasındaki bir yer olarak meselesine bu metinler üzerinden ve ayrıca da otuzlarda yazdığı Türk düşüncesi tarihinin şeyiyle altmışlarda yazdığın hem konjonktür olarak değerlendirilmesi lazım. Şimdi sunumuma bir girişti bu aslında. Dolayısıyla Türkiye'de çağdaş düşünce tarihini ben değişik vesilelerle farklı şekillerde ele aldım. İşte okudum falan. Hızlı yazılmış bir metin. Mesela şu Satı el-Husri dolayısıyla o bölümü bir iki kere yeniden okurken de orada hem mesela şey olarak diyelim İ nokta Hakkı diyor mesela. Aşağıda bu sefer işte İbrahim Hakkı diyor. Dolayısıyla yani o başta İ eğer bir kısaltma yapacaksa ismini başta vermesi gerekir falan. Çok teknik, basit şeyler ama dolayısıyla hocanın yani o dönemde ikinci bir defa basmaya da biraz sonra gireceğiz. Ee, ömrü vefa etmiyor. Kanaatimizce onu aslında böyle bir hazırlık Satı el-Husri ile yaptığı mektuplaşmada gösteriyor. Başka bir mesele daha, birkaç sene önce yine başka bir vesileyle İsmail Kara Hoca şöyle bir şeyi gündeme getirmiş. Tam da sunum sırasında, panel sırasında. Çünkü bu çok yaygın konuşulan bir şey. O da Erol Güngör Hoca'ya dayanıyor. O meşhur vefatından hemen sonra yazdığı Hasbi Tefekkür tartışması Cemil Meriç'le, o ona vesile olan yazısında bu Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi eserinin kendilerinin derslerde tuttuğu notlardan hareketle yazıldığını söylüyor. Dolayısıyla şöyle bir kanaat var. Sanki öğrenciler notları yazdı, hocaya verdi, bu da kitap hazırlandı diye. Halbuki mesela bu eserin örneğin Tanzimat kitabına kendisinin yazdığı bölümle daha önce beraber, efendim içindeki bölümler, örneğin Satı el-Husri ile şu mektuplaşmalar o bölümün nasıl yazıldığına ilişkin şeyler veriyor, detaylar veriyor. Ya da örnekler arttırılabilir. İşte Hüseyinzade Ali Turan hakkında daha önce Yeni İnsan ve İnsan Mecmuası'nda yazmış olduğu üç makale aslında özetlenerek kitaba girmiş falan gibi. Bunlar üzerine kafa yorularak hocanın çalışma mesai şekli, efendim nasıl metni oluşturduğu üzerine şeyler çıkarsanabilir. Bu mektuplaşmada bu anlamda önemli görünüyor. Şimdi şöyle başlayayım. Hilmi Ziya Ülken'in Türkiye'de çağdaş düşünce tarihinde yer verdiği önemli isimlerden biri de Meşrutiyet döneminin ünlü eğitimcisi Satı el-Husri'dir. bin sekiz yüz seksende doğuyor, bin dokuz yüz altmış sekizde vefat ediyor.
Satı Bey, maarif alanında kurumsal yenileşme hareketinin yanında yeni terbiyeye odaklı yayınlarıyla da bizde modern eğitim anlayışının öncüsü olarak haklı bir üne kavuşmuş, özellikle Emrullah Efendi'nin temsil ettiği Tuba Ağacı nazariyesine ve Ziya Gökalp'in milli eğitim anlayışına karşı seviyeli polemiklere girişmiştir. Satı Bey, Yusuf Akçura'nın üç tarzı siyasette analiz ettiği Türkçülüğe doğru seyreden mantıksal zorunluluğu Arap milliyetçiliğine doğru tarihsel bir zorunluluk olarak yaşamış ve temellendirmiştir. Burası önemli. Şimdi Türk düşüncesi tarihi yazımıyla alakalı pek çok sorun arasında özellikle yakın dönem düşünce tarihimizi ya da Osmanlı dönemi mesela hala oturtulabilmiş bir mesele değil. Daha çok biz mesela modernleşme tarihimizi Türk modernleşmesi olarak algılayarak ulus devletin inşasına doğru giden, yani Türkiye eksenli bir tarih okuması yapıyoruz. Halbuki Osmanlı çok ana asıra dayalı, dolayısıyla işte içinde farklı etnisitelerin, farklı işte dini cemaatlerin vesaire olduğu kozmopolit bir imparatorluk. Dolayısıyla o dönemin düşüncesini nasıl değerlendireceğiz? Mesela metinleri sadece Türkçe. Bu açıdan bence ikinci eserin başlığının Türk düşüncesi tarihi değil de Türkiye'de düşünce tarihi, çağdaş düşünce tarihi olarak belirlenmesi bile, bunun üzerine bile kafa yormak gerekiyor. Bu açıdan Satı Bey ilginç bir adam. Çünkü Satı Bey Meşrutiyet döneminde özellikle eğitim alanında çok önemli bir isim. Efendim, siyasi konumlanışında Osmanlıcı olarak biliniyor. Ve bin dokuz yüz on dokuzda İmparatorluk Birinci Cihan Harbi bitip mütareke döneminde artık imparatorluğun bittiği anlaşılınca başka Arap entelektüeller gibi İstanbul'da bulunan artık İstanbul'da kalıp kalmama konusunda bir karar vermesi gerekiyor. Meşhur bir matbuat şeyinde, kongresinde Nisan bin dokuz yüz on dokuzda orada artık Arap ülkelerine geçeceğini belirtiyor. Hatta sonraki yazılarında da diyor ki işte Osmanlı bünyesinde yetişmiş olan Arap aydınların işte bu Arap hareketine katılmaları, destek vermeleri gerekir diyor. Çevresinden gitmemesini istemelerine rağmen öyle diyelim. bin dokuz yüz on dokuzda İstanbul'u terk ediyor ama Türkiye ile de bir şekilde ilişkileri devam ediyor. İlginç mesela şey, dil tarihten Nusret Hızır Hoca'nın eşi Satı Bey'in şeyi, kardeşi, kız kardeşi. Dolayısıyla Türkiye ile irtibatı devam ediyor. Kanaatimce aslında gönül bağı da devam ediyor. Problematik olması bu sebepten. Yani Türkiye'de çağdaş düşünce tarihindeki en problematik isimlerden birisi diyelim. Çünkü bin dokuz yüz yirmiye kadarki kariyeri de öyle. bin dokuz yüz yirmiye kadarki Osmanlı tebayası içerisindeki bir Arap kökenli bir entelektüel iken efendim yirmi sonrası süreç. Şimdi bunu şurayla izah edelim. O kadar önemli bir isim ki özellikle Ziya Gökalp'le polemikleri, tartışmalarıyla bilinen bir isim. Niyazi Berkes, Hilmi Ziya Ülken gibi Türk düşüncesinin önemli isimler, hatta düşünce tarihçiliği bakımından önemli isimler diyelim.
Bir şekilde Satı Bey'le ilgileniyorlar kendi metinlerinde. Mesela Türkiye'de çağdaşlaşmada bahis olarak geçiyor. Ama Niyazi Berkes bin dokuz yüz altmış beşte yaptığı, Arap dünyasına yaptığı bir seyahat var. Orada Kahire'de bizzat kendisini arayıp buluyor ve kendisiyle bir söyleşi yapıyor. O söyleşi önce Yön dergisinde yayınlanıyor. Sonra kitaplaşmıştır. İslamlık, Ulusçuluk başlıklı eserin içerisinde okumak mümkündür. Tabi burada şöyle söyleyelim, Berkes'in aslında şöyle bir karşılaştırma da yapılabilir. Berkes'in bakışıyla mesela Hilmi Ziya'nın Satı Bey'le kurduğu ilişki bağlamında Berkes aşırı derecede Ziya Gökalp'ten yana olan ve yani önyargılı bir bakış var. Metin okunduğunda görünür. Hatta Satı Bey'i küçümseyen bir yaklaşım var. Küçümsemenin temel mantığı da şu. Diyor ki bin dokuz yüz yirmiye kadar Osmanlıcılık yapıyordu. Ziya Gökalp'i tenkit ediyordu, milliyetçilik yapıyor diye. Sonra bin dokuz yüz yirmiden sonra Arap dünyasına geçti. Bu sefer Arap milliyetçiliğinin teorisyeni oldu diye. Hatta ilginç bir şey Fichte alımlaması meselesi üzerinden. Çünkü gerek Türk milliyetçiliğinin gerek işte Arap milliyetçiliğinin özellikle Satı Bey açısından. Çünkü Satı Bey İbn Haldun teorisyeni olarak da bilinir. İbn Haldun üzerine çalışması meşhur, Türkiye'de aktarılmıştır. İbn Haldun asabiye teorisiyle Fichte'nin dil ve tarih eksenli milliyetçiliğini birleştirerek Arap milliyetçiliğinin teorik zeminini hazırlayan bir isim olduğu için Berkes onun Fichte'yi Ziya Gökalp'ten duyduğu zaman kim bilir ne kadar o şeyi, söyleşiyi okursanız ne kadar kin ve nefret duyuyordu ama sonra kendisi Fichte'yi yani milliyetçilerden öğrendi, Türk milliyetçilerinden öğrendiği Fichte'yi kullandı diyor. Şimdi ben yıllar önce iki bin, yanlış hatırlamıyorsam iki bin üç senesinde yayınlanan Fichte'nin Türkiye'deki alımlanmasıyla alakalı bir yazıda da bu meseleye dönmüştüm. Berkes yanılıyor çünkü Fichte'yi aslında ilk defa Fichte üzerine yaz-, yazılan metin de Satı Bey'in. Vatan için, Hilmi Ziya Hoca'nın metninde de kısaca geçiyor. Vatan için beş konferans diye Darülfünun'da verilmiş beş konferanstan açılışı zaten Fichte ile başlıyor. Çünkü şey olarak da bir ortak şey görüyor. Çünkü Balkan Harbi bin dokuz yüz on iki Çekmece yakınlarına kadar gelmiş düşman ordusu, top sesleri fakülteden duyuluyor. Satı Bey konferansına şöyle başlıyor. Diyor ki tam da bunun gibi diyor Berlin ne diyor Fransız ordusu, Napolyon'un ordusu yaklaşmıştı. Top sesleri Berlin Üniversitesi'nden duyulurken Fichte'de Alman milletine işte nutuklarını irad etti falan. Ve onun üzerinden şunu ifade etmek lazım. Fichte'yi iki kere okuyor aslında Berkes'in düşündüğünün aksine. Belki de Türk milliyetçilerinden önce, çünkü Avrupa seyahatinde falan da da farkına varıyor. Bir kozmopolit milliyetçilik olarak Fichte'yi, yani Osmanlı İmparatorluk coğrafyası ve vatanı üzerinden temellendirilen bir Fichte. Bir de Arap dünyasına e, iltihak edişinden sonra tam tersine işte nasyonel sosyalist bir okuyuş, Fichte okuyuşu. Dolayısıyla Berkes'in okuyuşu var.
Mevzuya dönelim. Hilmi Ziya Hoca da bir şekilde Türkiye'de çağdaş düşünce tarihinde zaten odağını alıyor. Aynı zamanda da sonrasında da şeyi takip ediyor Satı Bey'i, Berkes gibi. Kendisi Bağdat'a gittiğinde benim tespit edebildiğim kadarıyla Bağdat'a zaten kongreye davet edilmesinde Satı Bey'in önemli rolü var. Tabii bu daha sonra cereyan ediyor. Daha ondan önce bin dokuz yüz elli ikide sosyoloji bölümünün düzenlemiş olduğu o on beşinci Uluslararası ya da Milletler Arası Sosyoloji Kongresi'ne davet ediyor Satı Bey'i. Ve burada hatta onun verdiği birkaç konuşmanın şeyde yayınlandığı, aktlarda yayınlandığını belirtiyor hoca. Dolayısıyla bir o çağırıyor. Onun vasıtasıyla hoca Bağdat'a gidiyor. Bir Kahire daveti var İbn Haldun dolayısıyla hoca katılamıyor. Fakat şeyini, bildirisini gönderiyor Hilmi Ziya Hoca. Bunlar bin dokuz yüz ellilerde cereyan ediyor. Hocamın dediği gibi o yurt dışına çok sayıda şeye katıldığı dönemler. Şimdi Satı Bey'in hocayla mektuplaşmaları bin dokuz yüz elli bir yılında başlıyor. Asıl konuşmamızın odağına alacağımız on dokuz tane mektup var hocanın arşivinde. Bunlar bin dokuz yüz elli bir ile Satı Bey'in vefat tarihi olan bin dokuz yüz altmış sekizin ocağına kadar. Satı Bey de yanlış hatırlamıyorsam Haziran ayında vefat ediyor. Dolayısıyla vefatından beş ay öncesine kadar mektuplaşmalar oluyor. Bu mektuplaşmaların özellikle bin dokuz yüz altmış altıda Satı Bey'in Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi'nin birinci ve ikinci cildinin eline ulaştığını, on gün arayla eline ulaştığını belirttiği mektuptan itibaren son derece ilginç ve geniş mektuplar, uzun yazılmış mektuplar. Çünkü Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi'nin tahlil ve tenkidi, anlaş-, mektuplardan anlaşıldığı kadar hoca bu konuda bir tenkit değerlendirme yapmasını istiyor. Satı el-Husri de genel değerlendirme yapıyor. Yalnız asıl önemli olan şöyle bakmak lazım. Bu tarih bin dokuz yüz altmış altıya kadar elli bir ile altmış altı arasındaki mektuplarda Satı Bey, demek ki hoca soruyor ve kanaatimce bu kitabın yazılışı gerilere gittiğini de gösteriyor. bin dokuz yüz altmışlardan itibaren özellikle Meşrutiyet döneminin fikri atmosferiyle, kendi şahit olduklarıyla, işte efendim kendi kariyeriyle, yazdıklarıyla alakalı şeyler var mektuplarda. Ve bu arada hocayla şeyler, kitap ve dergi gönderme şeyler var birbirlerine. Örneğin Satı el-Husri bin dokuz yüz yirmi sonrası önemli metinlerini, işte Arap milliyetçiliğinin açısından son derece önemli metinleri gönderiyor hocaya. Hoca da kendi yazdıklarını gönderiyor. En son gönderdiği de o Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi adlı metindir. Tabii Satı Bey özellikle kendisiyle alakalı ilgisinden dolayı kendi düşüncesini ve Meşrutiyet dönemindeki faaliyetini, entelektüel faaliyetini çözebilmesine diyelim kaynaklık edecek işaretlerde bulunuyor. Yani şu mesela Düşünce Dergisi'nde şu makaleyi gördünüz mü? İşte diyelim ki Maarif Mecmuası'nda şöyle bir tartışmamız var Ziya Gökalp'le, sizin ona bakmanızı isterim falan gibi yönlendirmeleri var. Dolayısıyla Satı Bey'in bu yönlendirmeleri Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihi adlı kitapta zaten karşımıza çıkıyor. Şöyle anlatayım. Mesela ilginç bir örnek vereyim. Satı Bey şeyi diyor, Darül Muallim'inde verdiği bir konferansta çocukların, çocuklarımızın zekası falan gibi bir probleme değiniyor. Şöyle yaygın bir kanaat vardı diyor. Mektupta anlatıyor bunu. Bizim çocuklarımızın zeka seviyesinin şeyden, Batılılardan daha düşük oldu. Bunun böyle olmadığını falan diyor, dile getirdim diyor. Mustafa Şekip Tunç diyor bir cevap verdi. Yeni Mektep Üsküp'te çıkan diyor mecmuada. Ben de ona bir cevap yazdım falan diyor. Sonra da diyor ki Bağdat'a geçtiğim zaman, yani bin dokuz yüz on dokuzdan sonra orada bakanlık falan yapıyor Suriye, önce Suriye'de sonra Irak'ta. Bağdat'ta diyor bin dört yüz kadar talebe üzerinde zeka testleri, bu dipnot olarak yer alıyor şeyde, Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihinde bu mektuptan aldığı belli yani. Diyor ki bin dört yüz kadar talebe üzerinde zeka testleri yapmış. Bunu Hilmi Ziya Ülken aktarıyor. Mektupta var bu ifadeler ve bunlar Avrupa'nın ve Amerika'nın neticeleriyle mukayese edilerek o eski nazariyeyi tamamlamış diyor. Nazariye de şey, yani çocukların zekasıyla alakalı öyle bir şey farkın olmadığı şeklindeki bir şey. Bu tarz örnekler arttırılabilir. Nitekim başka örnekler de var ama zaman darlığından dolayı onlara girmeyeceğim. Demin belirttiğim gibi en uzun mektuplar bin dokuz yüz altmış altıdan sonra ilginç bir şekilde Satı Bey de yaşlılıktan dolayı gözleri zayıflamaya başlıyor. İşte o dönemde kendisine bu yardım etmesi için, tabi bu arada şunu vurgulamamız lazım. bin dokuz yüz altmış yediden itibaren hem mektuplardan anlaşılan hem de Satı Bey'in üzerine yazılmış olan, bugün yazılmış olan metinlerden anlaşılan Satı Bey bin dokuz yüz altmış yedi altmış sekiz o yıllarda hatıratına yöneliyor. Hatırat yazmaya başlıyor. Aslında mektuplardan daha geriden geldi. Yani altmış beşte falan hatıratımı yazacağım falan diyor. Sonra yazıyorum diyor. Bunlardan önce Irak'taki şeyini yazıyor. Yani bin dokuz yüz yirmi bir ile öyle diyelim Arap dünyasına geçti. bin dokuz yüz kırk bir arasındaki dönemi yazıyor. Şu anda yayınlanmış bunlar. İşte son aşamada, hatta önceden diyor ki bu diyor son bir cilt olacak. O da diyor Osmanlı dönemindeki hatıratımı yazacağım. Ve hocadan ısrarla belge ve şey istiyor kendisiyle alakalı. Daha önceden gördüğü ama elinde olmayan, çünkü bazı dergi mecmuaları falan yanında var. O dönemde yazdığı metinler, bazıları yok. Hoca ilginçtir, bunları şey yaptırmış asistanlarına, çünkü o dönem fotokopi vesaire olmadığı için istinsah ettirmiş ve göndermiş. Bu tarz teşekkürler var. Birbirlerine gönderdikleri şeyler arasında özellikle Satı Bey'e bazı metinlerin asistanlara yazdırılarak gönderilmesi var. Bu arada işte altmış yedide kendi düşünce, kendi hayatının erken evresi Osmanlı dönemini yazarken Türkçe metinleri okuma konusunda kendisine yardım etmesi için bir öğrenci, o dönem orada burslu olarak bulunan, o da Ali Şakir Ergin. Biz de işte bu mektuplar iki bin yirmi ikideydi zannederim, Fatma Hanım vesilesiyle bana ulaştırdığında. Ali Şakir Ergin Yozgat'ta işte Arap dili, dil tarihte Arap dili okumuş. Hocası Halil İnalcık Hoca'nın hanımı olan Şevkiye Hanım onu şeye yönlendirmiş, Bağdat'a. Bağdat'ta diyelim çalışmalarını yaparken yine Osmanlı döneminde aslında İstanbul'da bulunan ama Bağdat'a geçen birisine yönlendirmiş ona sahip çıkması için. O kişi de işte Satı Elhusri'nin böyle bir sekreter aradığını falan söyleyerek Satı Bey'e yönlendirmiş. Kendisi bana bunları anlattı. iki bin yirmi iki yazında Yozgat'a giderek meseleyi merak ettiğim için Dinledim ve Ali Şakir Ergin Anavatan Partisi Milletvekili bin dokuz yüz seksen yedi doksan bir meclisinde çok da şey bir aile, Yozgat'ın köklü ailelerinden biri. Şu anda bir vakfın başında bulunuyor. Allah selamet ve sağlık versin. Çok da yaşlı bir insan ve entelektüel faal, yani siyasi faal bir kimlik, hala faaliyet devam eden bir kimlik. Kendi hatıralarını da anlattı. İlginç bir anekdot olması bakımından Ankara'ya, şimdi Ali Şakir Ergin son birkaç mektubu Latin harfleriyle yazıyor. Diğer mektuplar e, Arap harfleriyle bizzat Satı Bey tarafından yazılmış. Bu arada ilginçtir. Satı Bey Arapçayı sonradan öğreniyor. Hatta Berkes e, şeyde o söyleşilerde kendisine diyor ki siz diyor niye kalmadınız Türkiye'de? Ben diyor Arap'tım diyor, buraya geçmem. Ama diyor Arapça bilmiyorsunuz. Olsun, annem ve babam Arapça konuşuyordu diyor falan. Diyeceğim çok iyi Türkçesi var. Dolayısıyla bin dokuz yüz altmış işte altıdaki o şeye kadar kendisi yazıyor. Fakat Ali Şakir Ergin'e mektupları yazdırmış Latin harfleriyle ve muhtemelen bunlardan birini, muhtemelen değil kendisinden dinledim de hangisi olduğunu bilmiyoruz. Ankara'ya kendisi getirmiş. Fakat hoca kapıyı açmamış. Saatlerce odasının kapısını çalmış. Meşgulüm şu anda çalışıyorum diye hocanın kapıyı açmadığını, mektubu kapının altından atarak gitmek zorunda kaldığını falan, kendisi de Yozgat'a dönecekmiş, Ankara'da kalamayacağını falan anlattı. Dolayısıyla böyle bir ilginç anekdot da anlattı. Dolayısıyla böyle bir Ali Şakir Ergin tarafından yazılan metinler var. Tabii detaylara girmeyeceğim ama Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihini bir kere dikkatli okuyor ve kitabın geneliyle alakalı eleştiriler var. Mesela sayfa numaraları vererek. Bunlar tabii ilk baskısı, kitap iki cilt halinde yazılıyor. Zaten Satı el-Husri de birinci cildin içerisinde kendisiyle alakalı bölüm. Bunlar mesela işte Rıza Tevfik'le alakalı, Nusret Sabit'le alakalı, Mithat Paşa ve Kanuni Esasi hakkında, Mustafa Rahmi Balaban hakkında, Ahmet Mithat hakkında, aynı zamanda da kendisinin o eğitim alanında yaptığı şeylerle alakalı bunlar da şeyde yer alıyor. Türkiye'de Çağdaş Düşünce Tarihinde erken dönemde yazdıkları, mesela Darül Muallimin'in açılışı, orada karşılaştığı şeyler vesaire gibi. O işte Osmanlı Mısır ile Mısır hanedanları arasındaki ilişki gibi konularda, himayecilik meselesinde falan hem yeni bilgiler veriyor hem de bazı şey düzeltmeler yapıyor. Tarihsel olaylarla alakalı bazı düzeltmeler de bulunuyor. Ayrıca şey kendisiyle alakalı yazılmış olan konularda da mesela hocanın kitabında doğum tarihi yanlış kaydedilmiş. bin sekiz yüz seksen dört, ben diyor bin sekiz yüz seksende doğdum. Böyle tasihleri var yani. Sonra işte bazı ek bilgiler veriyor. Mesela Balkanlarda yaptığı kaymakamlıkları eksik saydığı için şurada şurada da kaymakamlık yaptım vesaire gibi. Mesela hocanın metninde şeyde idam kararı verildiği söyleniyor kendisine bin dokuz yüz kırk birde. Öyle bir karar verilmediğini, zaten verilemeyeceğini falan sebepleriyle, gerekçeleriyle açıklıyor. Böyle uzun bir on on iki tane konuda hocanın kendisiyle alakalı yazdığı şeyleri de tasih ediyor. Son olarak şu, en azından bir mektubundan da örnek vermek bakımından en son Önce yazdığı metin, o da Türkiye'deki hatıratıyla alakalı şöyle bağlanıyor. Mektubunuzu aldım falan diyor. Bu kısmı geçiyorum. Kapanış şöyle. Türkiye'ye ait olan hatıratımın Arapça kısmını bitirdikten sonra daha mufassal Türkçe bir kısmını yazmak istiyorum. Fakat ona vaktim olacak mı bilmiyorum. Herhalde o zamana ait birçok notlarım, vesikalarım var. Onları bir tarafa koyuyorum. Daha sonra onlardan pek ehemmiyetli gördüklerimi ya İstanbul'daki Yüksek Öğretmen Okulu veya İstanbul ya da Ankara'da bir Maarif Tarihi Müzesi teşekkül etmişse ona göndermeyi düşünüyorum. İleride size bu hususta tekrar yazarım diyor. Mektubun tarihi yirmi altı sıfır bir bin dokuz yüz altmış sekiz. Yani beş altı ay sonra da vefat ediyor. Hatıratını yazdı mı şu anda bilinmiyor. Dolayısıyla bence çok önemli. Demin o girişte söylemeye çalıştığım şey şuydu. Belkes'te böyle bir dikkat var. Acaba Arap modernleşmesi ve bizim modernleşmemizi karşılaştırırsak ne çıkar sorusu o söyleşinin yer aldığı kitabın girişindeki önemli soru. Sâtı el-Husri'nin hani dışarıdan önce burada olup sonra dışarıdan bakan bir gözle bize ilişkin yapacağı değerlendirmeleri hoca farkında. Yani bize büyük bir katkı sağlayacağını söylüyor. İnşallah diyelim terekesinde vardır ve bir gün gün yüzüne çıkar diyerek sözümü tamamlıyorum. Çok teşekkür ederim.